Herkese merhaba, ben Ali Efe. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hunger Games oynuyoruz.
Ben
Yanımda Ali var ve e, Dead var.
ben de Ali. Ne oyun? E hadi başlıyor. Başlıyor. Başlıyor.
Ne yapacağını unutma.
Evet işte benim.
Ali'ciğim.
Ee,
Bu da Ali işte.
Ay.
Skin'i falan. Ali.
Ali Efe. Hani aha Doktor Omar.
Gördün mü beni?
Doktor Omar. Omar.
Girdim de şimdi.
O neredesin?
Doktor Omar girdin evet.
Ali Efe. Neredesin?
Oğlum ben o yerdeyim.
Hani Ali Efe?
Görmüyor musun?
Abi. Client is not enabled the server.
Aha Ali Efe. Ali
Gördün mü?
Evet.
Efe çabuk ölümsüz. Aa buradayım Ali Efe.
Heh, gel tamam gel aşağı iniyoruz gel.
Yalnız bende yemek falan hiç yok.
Bende de yok.
Bir tek kılıç var.
Ben size, ben size tarif ederim nereye gittiğimi için.
Sen kit seçmedin mi Ali?
Seçtim de.
Da değilim ki.
Ali Efe geliyor musun?
Of oğlum dur ya, mouse'um çalışmıyor galiba. Oyunum kasıp kasıp duruyor. Allah bölümsüzlük var.
Ben çıkamıyorum. Buradan nasıl dışarı çıkacağız lan?
Anladım. Tamam. Bekle.
Ha, bu adam Allah Allah bilmiyorum.
Omar girdin mi oyuna?
Ha öleceğim lan.
Öldün mü?
Bekle.
Yok ölmedim. Öldüm. Öldüm. Ben öldüm beyler.
Tamam anladım. Şimdi sanırım girelim.
Ali gir oyuna. Ali gir oyuna, beni takip et.
Kim? Peki.
Beyler şu an beni izleyenler e, oyunu yani kastığını biliyordur. Beni başından sonuna kadar takip edenler e,
Ben bilemiyorum.
O
çünkü bilgisayarımı değiştireceğim, merak etmeyin.
Yalan söyleme lan.
Değiştireceğim mi?
You have a number.
Aynen o laptopu satsan. Bir dakika. Baka bak.
Dört, beş, altı, yedi.
Ali Efe bak ben şu an ben senin yanındayım ama ben bug var bende şu an. Oyundan bile çıkamıyorum o derece.
Oha giremiyorum.
Ay.
Ben çıktım. Ben iş, bir şeyler yapacağım.
Dead oyuna girebildin mi sen?
Hayır yine hata veriyor.
Epic Gaming. İçeriden herkese merhaba.
Gerçekten hepimize premium olsa da e, M C G S oynasak. O da Hunger Games.
Ne?
M C G S.
Ha, M C S G. Aslında M C S G'de oynayabiliriz.
Evet. Ama e, mesela ikinizin premiumu yok.
Senin
Senin var mı?
Hayır.
Daha ne konuşuyorsun?
Benimki çok belli.
Aslında isterseniz sonra Survival'da oynayabiliriz benim serverımda.
So server'a nasıl giriliyor ki? Bende Solar Survival var.
Ama bende yok.
Yok.
Sana link, indirme linki veririm.
İki ben server açtım. Yani isterseniz oynayalım. Sonra server.
Hadi Solar Survival oynayalım. Ben hatta video çekeyim.
Tamam o zaman hard server'ını girin.
Ha,
Hamachi ikinizi...
ama
Hamachi siz mı?
ne?
Hamachi.
Abi öldüm ya. Of. Zaten Hunger Games'i doğru düzgün oynamayı bile bilmiyoruz.
A ne?
Bir de videolarını çekiyoruz salak gibi.
A ne?
Oğlum şu an videodayım ben, susun lan.
Tamam.
<coughs> Özür dilerim arkadaşlar, hastayım da biraz. Ee,
A kimliği ne?
arkadaşlar ben size şeyi söylemek istiyorum. Size değil, videodakilere.
İyi seyirler. Teşekkürler.
Videoyu izleyenlere yani. Ali size değil, de size değil.
Tamam. Tamam.
Ee, arkadaşlar bir süreliğine Minecraft Hunger Games'e ara verelim diyorum. Ali ile ben daha bu oyunda yeniyiz. Ya yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyoruz. Ve e, bu biraz zor olacak öğrenmemiz. Onun için e, sizden biraz izin istiyoruz. E, devam edecek e, Hunger Games ama e, biraz ara verelim. E, devam edecek serilerimiz e, Survival ve Counter Strike Online. E, aklımda bir tane daha online
Efendim.
Tamam.
oyun var.
<laughs> Bekle bir şey konuşsun.
Onu da e, çekmeyi düşünüyorum. E, Minecraft'ta bir iki hafta ara verelim. Biz Ali ile her akşam yine çalışacağız çekmeye. Ya çekmeyeceğiz. Öğrenmeye çalışacağız. Neyse, e, iyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz.